Sarayın bütün kapılarını kapattı. وَغَلَّقَتِ الْاَبْوَابَ وَقَالَتْ هَيْتَلَكَ. Gel Yusuf diyor. Dünyanın en güzel kadınlarından biri seni çağırıyor Yusuf diyor. Makam sahibi olan Züleyha çağırıyor. Kralın, Aziz'in eşi Züleyha çağırıyor. وَغَلَّقَتِ الْاَبْوَابَ وَقَالَتْ هَيْتَلَكَ. Senden, benden başka kimseler yok. Kimseler göremez. Kapıları kapattım. Sen varsın, ben varım Yusuf diyor. Kâle maadallah. Hazreti Yusuf Aleyhisselam, Züleyha, kapıları kapattın, pencereleri kapattın. Züleyha, semanın kapısını kapatabilir misin Züleyha? Göklerin kapısını kapatabilir misin Züleyha? Gecenin zifiri karanlığında siyah taşın üzerindeki siyah karıncayı gören Allah Azze ve Celle'nin şu evde bizi görmesine engel olabilir misin Züleyha? Kâle maazallah. Allah görüyor Züleyha.